Evet. Karavan için araba yapacak, araba bakmaya geldik Ali Ustam'dan. Ali Ustam arabayı test ediyor şu an. Yoldayız.
Bakıyoruz, gidiyoruz.
Arabanın özelliklerine bakıyor Ali abim. Arabanın içi temiz görünüyor. Her şey şıkır şıkır. Herhangi bir sıkıntı görünmüyor arabanın kaportasında. Ali abi motora bakıyor. Vites geçişlerine baktı. İyi dedi. Araba ısındı, güzel. Ondan sonra
Allah'ım.
ne oldu Ali abi?
Tornavida.
Ondan sonra araba şu an için temiz görünüyor. Gidişi falan iyi arabanın. Zaten arabanın sahibi titiz bir adammış. Camlar siyah. Dışarısı görünüyor ama içerisi görünmüyor. İstediğimiz gibi. Arabanın gidişi iyi. Arabada sağ serbest abi, yürü.
Bak, araba.
Ali abi yürü. Araba güzel görünüyor arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz. Gidişinde altı lastik sıfır. Ondan sonra arabanın aksamında herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Adam iyi bakmış arabaya.
554 bin kilometre.
554 bin o da iyi. 1,5 1500'e kadar yolu var bunların Ali abi, değil mi? O da güzel bir şey. Araba temiz. Baktık. Kaportada da herhangi bir sıkıntı yok. Bakalım eğer anlaşabilirsek bunu alacağız gibi bir his var içimde. Ali abi ne diyorsun?
İyi.
İyi değil mi?
Araba güzel, canavar.
Araba güzel diyor Ali abi. Ali abi güzel dedi mi zaten iş bitiyor. Sağlıcakla kalın.